Bugünkü videomuz özellikle laptop kullanıcılarının en çok dert yandığı problemlerden biri olan mouse sorunu için bir öneri mahiyetinde olacak. Piyasada benzeri o kadar çok var ki artık hangisi orijinal hangisi sahte karıştırılır oldu. Hem kaliteli hem hesaplı hem de sağlam bir mouse arayanlar bu video tam size göre. İnceleyeceğimiz ürün Logitech markasının laptop kullanıcıları için üretmiş olduğu M yüz yetmiş model kablosuz mouse olacak. Kutu açılışını yaptıktan sonra siz de göreceksiniz, gayet küçük bir fare. Logitech'in bu minik kablosuz faresi M yüz yetmiş tek bir pille çalışıyor. Logitech firmasının enerji tasarrufu mühendisliği sayesinde pil değiştirmeden bir yıla kadar kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bu fare kullanımda olmadığı zamanlar otomatik olarak uyku moduna geçiyor. Açma kapama tuşu yine farenin alt tarafında. Dediğim gibi oldukça hafif bir fare. Emektar farem Logitech G üç yüz S ile karşılaştırdığımda aradaki farkı görebiliyoruz. Logitech G üç yüz S de küçük bir fare ama M yüz yetmiş ondan da küçük. Fakat elle tutuşu ve kontrolü gayet iyi. Laptop kullanıcıları için tasarlanan M yüz yetmiş her iki elle kullanıma uygun bir tasarıma sahip. Solak olsanız dahi kullanmakta zorlanmazsınız. Cepte bile taşınsa varlığını belli etmiyor.
Logitech M yüz yetmişin U S B alıcısı kaybolmasın diye farenin alt kısmında alıcı saklama yuvası konmuş. Bu U S B alıcısı için firma on metreye kadar mesafe vaat etmiş. Yaptığım testlerde on metreyi denemedim ama arada hiçbir şey olmadan beş metreden gayet güçlü bir şekilde iletişim kurabildi. Kontrollü satır satır kaydırma ve optik izleme özellikleri var. Optik algılayıcı neredeyse her yüzeyde akıcı ve doğru bir imleç denetimi sunuyor. Donma, takılma, atlama ya da algılamama gibi sorunlar hiç yaşamadım. U S B alıcıyı herhangi bir uygulama ya da programa gerek kalmadan masaüstü veya dizüstü bilgisayarınıza taktığınız an çalışmaya başlıyor. Windows, macOS, Linux ve Pardus ile uyumlu. Bugünkü videomuzda laptop kullanıcılarının en çok dert yandığı problemlerden biri olan acaba hangi fareyi alsam sorunu için bir öneri mahiyetinde oldu. Hem kaliteli hem hesaplı hem de sağlam bir mouse arayanlar için Logitech M yüz yetmiş kablosuz faresini inceledik. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.